Namazdan sonra hep diyorlar ya Allah kabul etsin. Ben de diyorum ki Allah kabul etti. Nasıl yani? Senin özel hattın mı var? Nereden biliyorsun Allah'ın kabul ettiğini? Namazı kabul etti mi bilmiyorum. Namaza kabul etti, ben ona bakıyorum. Namaza kabul etti. Dedi ki Allah bana şöyle bir dik dur bakayım, senden kıyam oluyor mu? Hmm, oluyor. Koy bakayım kafayı. Senden secde oluyor mu? Oluyor. Oku bakayım. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hmm. Senin nefesinden Fatiha filizlenebiliyor. Allah beni namaza kabul etti. Beni etten kemikten bir kıyam anıtı yaptı. Sesimi, nefesimi, sözümü, bakışımı bir kıble hasreti yaptı. Dilime, damağıma, dudağıma ayeti yakıştırdı. Kafamı yere koydum, hepsi bu. Dedi ki yakınlığıma kabul ediyorum seni. Allah kabul etti mi sence? Namaza kabul etti. Oruca kabul etti. Hayata kabul etti be. İnsan olmaya kabul etti. Yani bu kadar hücreyi, eti, kemiği topladı ve dedi ki insan kadrosunda yakışırsın. Oraya kabul ediyorum seni. Allah kabul etti. Niye uğraşıyorsun? Kabul etti mi, etmedi mi? Acaba kabul etmesi için ne yapmalıyım? Kabul edilmişsin. O heyecanla yürü canım. Onunla sevin.